Yani ben bu çözüm sürecine tabii yani herhangi bir yetkilinin açıklamasına güvenmem. Yani ne derse desin de ben güvenmem. Ben olaya kuşkuyla bakıyorum.
Evet.
Çünkü Güneydoğu'da şu an İslam'ı anlatmak mümkün değil. Özgürce gezmek mümkün değil. Hiçbir siyasetçi Mardin'in ortasında konuşamıyor. Hiçbir politikacı Siirt'in ortasında konuşamıyor. Yani şu an elimizden gitmiş durumda. Ama bu çakalların elimizden gitmesi şöyle. Yani mafya mesela bir yerde bir binayı işgal ediyor. Bina elden gitmiş oluyor. Ama polis giriyor, sille toka çıkarıyor. Yerde sürükleyerek çıkartıyor, binayı geri alıyorsun. Şimdi öyle bir konum var. Bu mafya işgali var Güneydoğu'da. Ama bunları kim sille toka çıkartacak onu merak ediyorum. Ya bunlar nezaketten anlamaz bu PKK'lılar. Ya anlayacaklar kulağından tutup sürüklemek olur.